Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye çalışıyorduk. Kolay bir kitap, oldukça alıştırma veriyor, örnekler veriyor. Geçenki bölümde lakinne, bunun kullanımına örnekler verdi. Lakinne. Lakin Türkçe'de de kullandığımız bir edattı. Şimdi nereye geldi? Keenne. Bakın ikra, oku diyor. El misaleyni, şu iki misali. Sümme sonra edhil, getir keenne. Keenne getir. Alel cümelil atiye, şu gelen cümlelere ilmen, bilerek, bi enne keenne min ehevati inne. Keennenin, innenin kardeşlerinden olduğunu bilerek. Evet, innenin kardeşleri neydi? İnne, enne, keenne, lakinne, leyte ve lealle idi. Bunlar müpteda haberin, yani isim cümlesinin başına geliyorlardı ve başına geldikleri ismi üstünlü okutuyorlar. Şimdi keennede ne manası var? Keenne gibi, gibi, sanki, adeta, değil mi? Yani benzetme edatı da diyoruz buna. Başka benzetme edatımız mesela ke, ke de vardı. Aliyun kel esedi. Ali aslan gibidir. Oradaki ke ne manası veriyordu? Gibi manası veriyor. Peki keenne, o da aynı, o da gibi manası verecek. Mesela men hâzel feta, yani bu genç kimdir? Keennehu ehuke, o senin kardeşin gibidir. Veya biz buna ne diyebiliriz? Sanki o senin kardeşindir. Bakın keenneye ne manası da veriyormuşuz? Sanki, sanki veya adeta. Men hâzihi tıfletu, bu çocuk kimdir? Tıfle. Keenneha uhtuke, sanki senin kız kardeşindir veya kız kardeşin gibidir. Peki. Huve zemiluke, o senin arkadaşındır. Zemil sınıf arkadaşı, iş arkadaşı. Peki sadik? Sadik normalde sürekli gezilen, tozulan, neyse beraber olan arkadaş sadik. Demek ki zemil daha çok iş arkadaşı, okul arkadaşıydı. Keennehu müçtehidun, sanki o çalışkandır.
Veya o sanki çalışkan gibidir. Hiye tabibetun. O doktordur. Tabi müennes. Keenneha sanki o uhtu ki. Burada müennese söylüyor. Sanki senin kız kardeşindir. Hum tullabun. Onlar öğrencilerdir. Keennehum cudut. Onlar sanki yenidirler. Cudut, bakın cedidin çoğuluydu, değil mi? Cudut. Peki burada hep böyle zamirli kullanıma örnekler vermiş. Yani keenne sadece zamirlerin başına gelmez. Mesela Ali çalışkandır diyelim. Aliyun müçtehidun. Peki bunun başına keenne getirelim. Keenne aliyen müçtehidun. Ali sanki çalışkandır. Veya Ali çalışkan gibidir. Mesela ev güzeldir diyelim. El beytu cemilun. Peki ev güzel gibidir veya sanki güzeldir. Keennel beyte cemilun. Ders kolaydır. Mesela ed-dersu sehlun. Peki ders sanki kolaydır. Keenne derse sehlun. Keenne derse sehlun gibi. Mesela burada devam edelim. İnnehu meridun. Bunu ennehu değil de başta yer aldığı için inne diye okumamız lazım. İnnehu meridun. O hastadır. Peki sanki o hastadır. Keennehu meridun. Peki o kadından bahsedelim. İnnehu meridatun. O kız veya o kadın hastadır. Keenneha meridatun. Sanki o hastadır veya o hasta gibidir. Keennehu. Peki huve müderrisun cedidun. O yeni öğretmendir. Keennehu hasenun. O iyi gibidir. O sanki iyidir. Keennehu. Enti uhtu Meryem. Sen Meryem'in kız kardeşisin. Peki keenneki, sanki sen bintu Hamidin. Hamid'in kızısın.
Veya sen Hamid'in kızı gibisin dedik ve burada da ikra ma yeli diyor. Şu gelenleri oku ve bakın sayıları hatırlatmış. Arada bir sayıları tekrar veriyor. Çünkü sayılar evet biraz kafamızı karıştırıyor. Çünkü işte 1 ile 2 sayısı farklı geliyor. 3'ten 10'a kadar farklı geliyor. 11 ile 19 arası farklı geliyor. Ve sonrası daha değişik gibi gibi. Ve bunlarla ilgili bazı kurallar vardı. O kuralları aslında örnekler üzerinden verdi. Biz de çokça üstünde durduk. Ama unuturuz. Sık sık tekrar etmezsek o kuralları unuturuz. Şimdi burada da hangi sayıları vermiş? 11'den 20'ye kadar olan sayıları tekrar hatırlatmış. Çünkü bunları daha önce görmüştük. Ehade aşara taliben. 11 erkek öğrenci. Ehade aşara. Peki bunların özelliği neydi? Bunların iki kısmı da, yani ehade ve aşara. Bu ikisi de her zaman üstünlü gelmek zorundaydı. Her zaman üstünlü gelmek zorunda. Yani cümlede nerede yer alırsa alsınlar, başlarına ne gelirse gelsin üstünlü geliyorlar. Bu birincisiydi. İkincisi, bunlar saydığı şeyi üstünlü ve müfret alıyorlar. Yani taliben müfret geliyor, tekil ve üstünlü geliyor. Peki birden 10'a kadar nasıldı? Birden 10'a kadar saydığımız şey çoğul ve esreli geliyordu. Mesela 3 öğrenci diyelim. Selâsü tullabin. Bakın tullab çoğul. Tullab. Bir de kesreli geliyor. Tullabin. Mesela 3 tane Müslüman diyelim. Veya 4 tane Müslüman. Erba'u müslimine. Peki şimdi ehade aşara taliben. Bunları bakın hepsini müzekker olarak vermiş. Müennesinde onu da hani kafamız karışmasın diye beraber vermiyor. Yani birlikte vermiyor ama hatırlayabiliriz onu da. Diyelim ki 11 tane kız öğrenci.
dersem 11. Bu 11 ve 12'ye has olarak müzekkerde iki sayıda müzekker, müenneste iki sayıda müennes geliyor. Mesela 11 kız öğrenci ihda aşrate talibeten. Ne oldu? Ehade ihda oldu. Aşara aşrate oldu. Taliben talibeten oldu. Demek ki bu 11 ile 12'ye has. Bütün hepsi müzekker veya müennes geliyor. Sittete aşara taliben. Bakın alttaki cümle sittete aşara taliben. 16 dedi ya, yandaki sayıya da bakıyoruz tabii. 16 dediğine göre sittete aşara. Neden sitte değil de sittete dedik? Çünkü 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Bakın 13 ile 19 arasında ilk kısım, yani küçük sayı saydığımız şeyin tersine geliyor. Taliben müzekkerse, ki müzekkerdir, o zaman sittete şeklinde müennes geliyor. Peki saydığımız müennes olsaydı, yani talibeten deseydik, o zaman sitte olacaktı. Erba'a, hamse, seb'a, semaniye, tis'a, selase. Demek ki saydığımızın aksine geliyor. Saydığımız müzekkerse ilk kısım müennes. Saydığımız müennesse ilk kısım müzekker. Peki 12 demiş. İsna aşara taliben. 11 ve 12'de, bakın 11 ve 12'de sayının iki kısmı da saydığımız şeyle uyumlu dedik. Mesela saydığımız müzekkerse isna da müzekker, aşara da müzekker. Aynı ehade'de olduğu gibi. Ehade aşarada yani. İsna aşara taliben. Peki 12 tane kız öğrenci diyelim. 12 kız öğrenci. O zaman isneta aşrate talibeten. Bakın iki kısmı da müennes geldi. İsneta aşrate talibeten dedik. Peki seb'ate aşara taliben. Kız için söyleyelim. Seb'a aşrate talibeten.
Selâsete aşara taliben. Evet, müennes için söyleyelim. Selâse aşrete talibeten. Semaniyete aşara taliben. Müennes için söyleyelim. Semaniye. Burada şedde olmaz. Öyle, evet. Semaniye aşrete talibeten. Erbaate aşara taliben. Müennes için söyleyelim. Erba'a aşrete talibeten. Tis'ate aşara taliben. Müennes için söyleyelim. Tis'a aşrete talibeten. Hamsete aşara taliben. Müennes için söyleyelim. Hamse aşrete talibeten. Peki geldik eşrune taliben. 20 öğrenci. Burada müennes ya da müzekker fark etmiyor. Mesela 20 kız öğrenci diyelim. Eşrune talibeten. 30 erkek öğrenci selâsûne taliben. 30 kız öğrenci selâsûne talibeten. 40 erkek öğrenci erbe'ûne taliben. 40 kız öğrenci erbe'ûne talibeten dedik, burada kaldık. Devam edeceğiz çalışmaya inşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.